Siyaset bir ilke işi, bir ahlak işi. Sokakta parayla insanlar satın alarak, algılar yapılarak siyaset yapılmaz. Etik bir siyaset değil bu. Bu bağlamda ben yine C H P'nin klasiklerinden biri olarak bunu görüyorum. Ee, bu şekil siyaset C H P'yi de Kılıçdaroğlu'nu da hiçbir şekilde bir yere taşımaz. Öncelikle bunun bilinmesini isterim. Yine temaslarında enerjiyle ilgili eğer biz Şanlıurfa Büyükşehir'i alırsak enerjiyi bedava yaparız diye bir cümlesi var. Ben kendisine şunu sormak istiyorum. E, buyursunlar Adana, Mersin, Hatay, Eskişehir, İzmir, bunlar da tarım şehirleri. Yine oralarda da maliyetler yüksek. Önce bu saydığımız büyük şehirlerde C H P yönetimleri enerjiyi bedava yapmışlar mıdır? Bunun cevabını versin. Eğer burada hayır cevabı varsa zaten söylenen bugünkü cümlenin hiçbir kıymeti, harbiyesi yoktur. Elbette ki her siyasetçinin gönlünden bir şeyler söylemek geçebilir. Ama siyaset sadece gönül işi değildir. Aynı zamanda akıl işidir, matematik işidir. Yine matematik yapmadan herhalde bir açıklama yaptı. Bir siyasetçi ne söyleyeceğini bilmeyebilir ama ne söylemeyeceğini çok iyi bilmelidir. Herhalde bunu da düşünmeden afaki bir cümle kurdu. Yine güneş enerjisiyle, G E S sistemleriyle ilgili açıklamasını izledim. Ee, eğer biz gelirsek bütün kıraç alanlarda e, G E S sistemleri kurarak çiftçiyi enerji açısından e, desteklemeyi vaat etmiş. E, onun hayal ettiğini biz şu anda hayata geçirdik. Şunu söyleyeyim, biz Şanlıurfa AK Parti İl Teşkilatı olarak bu konuyu Tarım Bakanlığı'na, Enerji Bakanlığı'na, Maliye ve Hazine Bakanlığı'na taşıdık. Şu anda bunun çalışmaları tamamlandı. Bir sonraki torba yasada sulama birliklerinin G E S sistemi kurma e, lisansları kendilerine verilecek ve çiftçi bundan sonra kendi enerjisini G E S sistemi üzerinden kendisi üretip girdi maliyetlerini düşürecek. E, yine bu anlamda e, bu konuşmalarının, temaslarının tamamını topladığımızda Sayın Kılıçdaroğlu e, çok düşünmeden, çok araştırmadan e, afaki cümlelerle seçim vaadinde bulunmaya çalışıyor. Şanlıurfa halkı aklı selim bir halktır. Elbette ki böyle mesnedi olmayan, kaidesi olmayan siyasi vaatlere aldanmaz. Ee, yine bir C H P klasiği diyorum. Muhtarlar demokrasinin mihenk taşı diyor. Ee, onu yeni anlamış olabilir Sayın Kılıçdaroğlu. Biz şunu biliyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımız iktidara geldiği günden bu yana gerek Beştepe'de gerek Çankaya'da tüm muhtarlarımızla çeşitli zamanlarda, çeşitli periyotlarda onlarla toplantılar düzenledi. Ancak unutulmaması gereken önemli bir şey var. Cumhurbaşkanımız bu toplantıları düzenlerken Kılıçdaroğlu bu memleket muhtariyet yönetimiyle mi yönetiliyor diye bir cümle sarf etmişti. Bunu da unutmamak lazım.